Merhaba arkadaşlar. Bugün eğimli yolda nasıl kalkış yaparız? Onun çalışmasını yapacağız Eda ile birlikte. Eda'cığım, hazır mısın?
Evet, hazırım.
Tamam, o zaman hemen başlayalım. Debriyaja basıyoruz. Frene basıyoruz.
Evet.
Vitesimizi 1'e alıyoruz. Evet. Şimdi eğimli bir yolda olduğumuz için normalde düz yolda önce freni bırakıp debriyaj ayarlamasını yapıyorduk. Şimdi tam tersini yapacağız. Önce debriyajı ayarlayacağız, titreteceğiz. Yani kavrama noktasına getirdikten sonra freni bırakıp gaza basacağız. Hadi birlikte yapalım. Debriyajı yavaş yavaş kaldıralım. İlk titrediğini anladığına orada tutuyoruz debriyajı. Titriyor mu aracı?
Evet, şu an aracımız titriyor.
Tamam. Freni bırakıyoruz. Araca gaz veriyoruz. Evet. Ve aracı bu şekilde kaldırıyoruz. Şimdi tekrar duralım. Basıyoruz debriyaja ve frene duruyoruz. Şimdi az önce anlattığımı senin anlatarak yapmanı istiyorum.
Önce aracımızı boşa alıyoruz.
Evet.
Bakıyoruz. Yokuş kalkışta ilk yapmamız gereken şey debriyajın titreme kavramasını duymak olacak. Önce ayağımızı yavaş yavaş çekeceğiz.
Şimdi bunu boştayken mi yapıyoruz yoksa bir aldıktan sonra mı yapıyoruz?
Biri aldıktan sonra yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Biri aldık aracımızdan. Şimdi debriyajdan yavaş yavaş ayağımızı çekiyoruz.
Evet. Titremeyi hissettin.
Şu an aracımız titriyor.
Evet.
Freni bırakıp gaza basacağız.
Güzel, gayet güzel kaldırdın. Tebrik ediyorum sana.